Agah Bey, bana ne olduğunu anlatmazsanız savunmanızı hazırlayamayız. Lütfen en başından neler olduğunu anlatmaya çalışın. O terasa niçin çıktınız?
Haldun, az önce söyledim ya. Savunma istemiyorum. Hiçbir şey anlatmayacağım. Anlatılacak da bir şey yok zaten.
Bakın, olay mahallinde herhangi bir güvenlik kamerası olmadığı için sizin ifadeniz çok önemli. Gözaltına alınıp alınmayacağınız tamamen sizin ifadenize bağlı. Eğer doğru bir şekilde savunma yapamazsak...
Yapamazsak ne olur Haldun? Ha? En fazla ne olur? İçeriden çıkamaz mıyım? Müebbet mi alırım? İçeride mi geberirim? Ne olur Haldun? Bu saatten sonra ne fark eder? Ha içerideyim ha dışarıda.
Agah Bey, ben sadece size yardımcı olmaya çalışıyorum.
Anladım Haldun, anladım. Anladım da yardımını istemiyorum. Git işine gücüne bak Haldun. Git ki ben de kendi hesabımı kendim göreyim.
Abi, söyle Nedim'le ne alakası var bu olanların?
Bilmiyorum ki abicim, bilmiyorum. Ben bunları konuşurken gördüm. Oya, Nedim, babam. Babam darmadağın olmuştu. Ne oldu dedim, hiçbir şey anlatmadı. Zaten hiç kimse hiçbir şey anlatmıyor bana.
Geçmiş olsun. Ne oldu, var mı haber? Durumu nasıl annem?
Bitti mi ameliyat?
Henüz değil. Tahmin ettiğimiz gibi iç kanama başlamış. Henüz kanamayı durdurabilmiş değiliz.
Nasıl yani, iyi değil mi benim annem?
İyi olması için elimizden geleni yapıyoruz. Ancak durumu hala kritik. Hayatta kalmayı başarsa bile eskisi gibi olmayabilir.
N- nasıl yani? Eskisi gibi olmayabilir. Ne demek?
Omurgasında üç ayrı yerde kırık var. En kritiği de boyun bölgesinde. Bu bölgedeki kırıklar ne yazık ki omurilikte ciddi soruna neden olabilir. Siz her şeye hazırlıklı olun. Geçmiş olsun.
Sen sebep oldun bunların hepsine. Oldu mu? Soğudu mu için? Hı? Aldın mı yirmi yılın intikamını? Kim var peki sırada şimdi?
Cenk. Lütfen. Biraz hava alalım.
Belki de haklı, belki de hepsi gerçekten benim suçum.
Ne demek bu şimdi?
Cemre, ben bunu ancak sana söyleyebilirim. Şeniz'le babam... Bunu daha kolay söylemenin bir yolu yok sanırım. Şeniz amcam babamla aldatıyordu. Amcam bu yüzden Şeniz'in peşine düştü. Şeniz de bu yüzden kaçtı diye düşünüyorum. Çünkü artık ne yapsa aklayamayacaktı kendini. Sen... Sen biliyor muydun?
Ben... Ben Şeniz'le Oya konuşurken duydum. Oya Şeniz'e seni affetmesi karşılığında susacağını söyledi. Nedim, ben sana söyleyemedim. Yani paylaşmak isterse kendisi söyler diye düşündüm. Nedim, bu çok ağır bir şey. Kendini suçlama.
Ben Cenk'le Damla'ya böyle bir şeyi nasıl gidip anlatabilirim? Nasıl derim sizin anneniz? Yok. Yapamam. Damla'nın yaşayacağı yıkımı hayal edebiliyor musun? Ya Cenk? Yapamam.
Biliyorum. Yapamazsın. Çünkü benim tanıdığım Nedim bu.
Bir dakika. Efendim Aydın Bey. Ne?
Ben emniyete gidiyorum. Amcam avukat falan istemiyormuş. Gidip ne olduğunu öğreneceğim.
Ya bırak kahramanı oynama bana dedim. Böyle emniyete gitmeler, hastaneye gelmeler falan. Ben yiyor muyum zannediyorsun?
Cenk bak.
Ne bak? Dedim ne?
Cenk, haksızlık ediyorsun.
Bence siz ikiniz de gidin buradan. İkiniz de.
Çocuklarımın babası kim? Cenk'le Damla'nın babası kim?
Her şey abinin suçu. Abin bana...
Abim sana ne?
Abin bana... Babaanne, sen bence helvayı kavurmaya başla.
Vah vah. Çok da gençti. Gitti kadın, görüyor musun? Bir de derler ki kötülere bir şey olmaz.
Hoş geldiniz Nedim Bey. Merhaba.
Var mı bir gelişme?
Anlattığım gibi Agah Bey ben yaptım dedi. Başka türlü ifade vermekten kaçınıyor.
Sadece ben yaptım dedi. Başka bir şey demedi, öyle mi?
Evet. Kendisine bu şekilde ifade verirse içeriden çıkmasının zor olduğunu anlatmaya çalıştım ama pek umrunda olmadı. Emniyet amiri de onun bu ifadesi üzerine soruşturma yapmaya gerek duymadı.
Görebiliyor muyum?
Şu anda nezarethanede. Emniyet amirinin odasına geçelim önce. Buyurun.
Ne yapıyorsun sen burada?
Helva kavuruyorum. Güzel koktu değil mi?
Aa, yok artık. Edepsizliğin de bu kadarı. Ayıp olmuyor mu Neriman? Neyin helvası bu şimdi?
Aman canım ne alakası var? Ceren'in canı çekmiş, onun için kavuruyorum. Senin için fesat için.
Hadi canım, anlamıyorum sanki.
Ya ne anlarsan anla. Sana hesap mı vereceğim? Hem Şeniz'in helvasından bana ne? Olur da nalları dikerse Şeniz'in helvasını sen kavurursun. Ha?
Tövbe tövbe.